Günaydın. Ee, bugün Gent'e gideceğim. Erkam'la buluşacağız. Ders çalışacağız. Yarın sınavımız var. Ee, siz de götüreyim istedim. <laughs> Öyle. Şimdi e, saat bakayım kaç? altı elli sekiz çıkacağım. Radyoya gideceğim. Yayın var. Ondan sonra e, orada trene bineceğim. Hemen yakın zaten. Sonra gideceğim. Görüşürüz.
Gergin. Kalacağız ama ya.
Kalmayacağız ya. Niye kalalım çocuğum?
Ben seneye geçerim bunu.
Hayır, hayır, hayır. Ya sınav kolay. Sadece fazla trik soruyor. Hello. Ya üf, Gent'e gittim geldim falan ben ama hatta birkaç gün <laughs> geçti. Birkaç gün geçmedi. Birkaç gün geçti. Ve ben vlog çekmeyi unuttum Gent'te birazcık. <laughs> Yani çektim de çok boş şeyler çektim. Yani düzgün bir şey çekmedim. Ee, bugün Begüm geliyor. Şu an yolda. İşte yedi kırk beşte otobüsten inecek. Ondan sonra işte trenden alacağım. Sonra buraya trene gelecek. Sonra trenden alacağım. Sonra wii. Çok o kadar güzel ki hava. Şuraya bakın. Aa, hayır, göremiyorsunuz. Uy. Makyaj mı yapsam acaba diye düşündüm ama bilemedim şu an. Makyaj yapmamaya karar verdim. Yorgun bir insan gibi gözüküyorum. Galiba öyleyim biraz.
Birazcık zor olabilir.
Cevaplar da aldık bu arada ama ve aynı
Aldık aldık.
Ben gerçekten acayip sardım Teras Noir'a.
zamanda köpek balığı fobisi var. Ciddi manada fobisi var ama böyle bunun üstüne giderce sonra dalmayı çok seviyor yani.
Sabah akşam bunu izlemeye başladım son zamanlarda.
Dalmayı yani tutkuyla bağlı yani.
Ve bitmek üzere. Çok az kaldı.
Hani bir sahne iki dalma böyle.
Bu beni üzüyor. Neyse bir kahve yapayım ya. Begüm'ün gelmese de var zaten bir kahve içeyim. Aslında ders çalışmam lazım.
Neyse mesaj kutumu bir açtım. Ay dedim sevgilimden buna ne mesaj
Ama çok yorgunum. Ben ders çalışmak canım da istemiyor. Ve hava yüz derece falan ya. Gerçekten. Ugh.
geliyor. Benim adıma öyle. Çünkü tam
Kaşı köpek balığı basmış ve oh no. Oh no. Oh no.
Bu sene Kaş'ta dalmıyoruz demek ki. Üf. Neyse. Marmaris'te var mı acaba? Ay umarım yoktur ya. Neyse. Tamam. Yani sonuçta dalacağım. Bilmedim sandım.
Ay yok, bu sefer öyle bir şey yapmadım, merak etme.
Abla vlog çekiyoruz bu hafta sonu.
Aa, merhaba.
<laughs> Merhaba.
on iki geçe gelecek olan treni yanlış anlayıp on ikinci peronda bekleyip kaçırdım ama yanlış e, treni kaçırmışım.
Oh.
İyi ki de kaçırmışım çünkü şu an buradayım.
Evet, hoş geldin.
Hoş buldum.
Tamam. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Ee, içki alamadım. Ee, çünkü tek satmıyorlardı, bunu söyledim. Şimdi oraya gideceğiz. Şeye, night market'e gideceğiz.
Night Market'e gideceğiz.
Sonra parka gidiyoruz ve sana kötü bir haberim var. Ama ben o kötü haberi cover uplayacağım hemen.
Tamam, ne haberi?
Ee, yarın Brüj'e gidemiyoruz.
Neden?
Çünkü şey, tren çalışmıyor.
Ha.
Construction varmış. O yüzden ama ben bunu cover upladım. Sıkıntı yok.
Tamam, daha fazla çikolata şeyine gideceğiz o zaman, kafesine.
Ben sana ben ben evet ben seni çikolatacılara götüreceğim. Bir de çok güzel şeylere götüreceğim. Weekend marketlere götüreceğim.
<laughs> Tamam.
Hiç gitmediğim weekend marketler. <laughs> Ama ben o günü güzel bir halledeceğim. Sıkıntı yok.
Tamam, hiç problem değil.
Tamam. Okey. Hallettik. <laughs> Yine bir gece noodle'ıyla gerçekten.
Avrupa'dan yani ne alaka canım Avrupa ve yamyamlık diye.
Günaydın.
Merhaba.
<laughs> Çok, ben bilmiyorum, güzel bir program yaptık bence. Bir program planımız iptal olunca. Ee, ne yapıyoruz Begüm bugün? Şu an nereye gidiyoruz?
Ay, bugün her şeyi yapıyoruz. Şu an bir tane e, pazara gidiyoruz. Doğru tahmin.
Evet.
Tamam, pazara gidiyoruz. Böyle e, lokal good'ların olduğu bir yere gidiyoruz. Oradan böyle süper kahvaltılıklar alacağız.
Evet.
Sosyal konularda hani biraz daha böyle demokrat ama işte ekonomik politikalarda daha sol görüşlü olabilirsin dedim ya.
Evet.
Aslında tam da öyle değil yani. Hani sanırım ekonomik konularda da biraz daha liberal görüşlüyüm ama babacan değilim. Abi sus da fikirlerimi söyleyeyim ya. Ne
Kendi kendine saldırıp kendi kendine sus dedi az önce.
Evet.
İnanılmaz.
Benim, ben akışkan bir insanım <laughs> açıkçası biraz.
Akışkan bir
Bu da tam liboş cümlesi.
Ben kendimi belli bir ideolojiyle kısıtlamak istemiyorum. Çünkü dünya değişiyor, insanlar değişiyor ve hani belli bir ideolojide tıkılı kalmak bana biraz bağnazlık ve aslında muhafazakar.
Abi solun da muhafazakar var.
Patrona bırakmasınlar mı?
Arkadaş kullanıcı adım <laughs> Begoya Macar. Bütün işlerinizi oraya atabilirsiniz.
Pazarı bir tık hayal kırıklığı mıydı?
Yani butik gibiydi biraz. Açık butik gibi. Açık hava butiği.
Neyse ilk defa gittik. Daha gitmemize gerek olmadığını öğrenmiş olduk.
Evet.
Evet.
Zaten aynen fiyatlarını görünce ziyade olsun.
iki bin üç yüz elli euro yüzük.
Evet abi.
What? Kimindi yani? Kimin olabilir ki?
Negatif geçtik.
Jewish Museum'da neden Batman e, maskesi olduğunu birisi açıklayabilir mi? Çünkü biz asla çözemedik. E ne yapalım Begüm? Gezelim mi öyle? Merkezi mi gezdireyim sana biraz?
Bilmiyorum. Evet, bence merkezde yürüyebiliriz.
Tamam öyle yapalım. Bir Grand Palace klişesi yaşanıyor şu an.
Aynen.
Experimental. Bize yine ekmek yetmedi.
Abi evet ve bunu tek yemeyi reddediyorum. En sevdiğim albümlerden birini aldım. Ve çok mutluyum çünkü bunu neredeyse her ülkede aradım yani gittim. Ben de var ya şey sanki. <laughs> Ee, neydi ya? Evliya Çelebi gibi. Neyse, hiçbirini bulamadım ama bu sefer direkt buldum yani, hiç beklemedim bir anda. Ve çok mutluyum. Ve e, yarışmada kazandığım parayı buna harcadım ve çok mutluyum. Daha da tatmin olmuş hissediyorum çünkü ben I earned it. Anlatabiliyor muyum? I earned it.
Neden yağmur? Bugün en son beklediğimiz şey falandı ya.